Bu da kızım Elif Sadak Pınar'ın sevdiği bir şiir. O okumamı önerdi. Onun için özellikle okuyorum. Dünya sizin olsun. Dünyanın bütün güzellikleri sizin olsun. Bana yeşil yaprak, mavi gök ve de güneşin doğuşu yeter. Dünyanın bütün zevkleri sizin olsun. Bana hazin bir kaval sesi, duygulu bir ney yeter. Dünyanın bütün aylaklıkları sizin olsun. Tavlalar, zarlar, maça kızları. Bana beni, seni, insanı, toplumu, yaratıcı ve yaratılanı düşünmek yeter. Düşünmek benim mutluluğum. Kimileri ise mutsuz düşününce. Dünyanın bütün giysileri sizin olsun. Şık tuvaletler, pahalı kostümler, bana bir fistan yeter. Kimileri giyinmek için yaşıyor, kimileri örtünmek için giyiyor. Dünyanın bütün şölenleri sizin olsun. Ballı börekler, pastalar, rostolar, bana bir tas bulgur pilavı yeter, bir baş soğan, bir bazlama. Dünyanın bütün içkileri sizin olsun. Viskiler, cinler, Coca-Cola, şarap ve bira. Bana bir tas ayran yeter, soğuk çırçır suyundan. Dünyanın bütün eşyaları sizin olsun. Pahalı koltuk, kanepe, televizyon, tavandan parlak kadife perdeler, lüks fantazi gösteriş hepsi sizin. Bana bir oda, bir minder yeter. Sükunet ve huzurla birlikte. Dünya sizin olsun. Bana aradığım beni gökten düşen bir kar tanesinde bulabilmek yeter.